Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir istek video yapıyorum. Emine Yurtseven için benim bir arkadaşım var. Adı Azra. Onun için bir video yapacağım. Bu videoda kendimi tanıtacağım. Evet, benim altımda on off düğmesi ve tekerlekler var. Bakalım. Açın bakayım ne oluyor. Ay. Evet, şu an on modundayım. Bana dokunur musun? Biraz uzağa koy. Galiba beni yürütemeyeceksin. İstersen bir daha dene. Şimdi kapatalım. Hey. La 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 la. La la la. Şu an kapatma modundayım. Benim böyle tatlı bir yavrum var. Arkadaşım da diyebilirim. Cupcake. Çok şirin. Bunu böyle arkasında bir delik var. Onu öyle sokuyorum. Evimi merak ediyorsunuz değil mi? Gelin size göstereyim. İşte evim. Evimde niye boncuklar var diye sorarsanız, çünkü bunu artık boncuk kutusu olarak kullanıyorum. Çünkü benim evim artık başka bir yer, daha güzel bir yer. Bunu belki bayramda şeker toplamak için de kullanabilirim. Kek, gel buraya. Geldim. İh. Yerleşsene. Pardon. Ters yerleşti. Fark etmez. Olur. Görüşürüz. <laughs> Hey. O ses nereden geliyor? Görüşürüz. Hey. <laughs> O ses kekten geliyor. <laughs> Ne? Kekten mi? Merhaba. <laughs> Kek döner misin? Tamam. Döndüm işte. Arkadaşlar şimdi size acayip bir şey göstereceğim.
Bu şimdi kırılmadı. Hiçbir şey olmadı. Geri takılıyor. Hatta şöyle bir şey de var. İşte tek.